Ferdi o sabah erkenden uyandı. Durdu, çantasına baktı. İçine fazla bir şey koymadı. Zaten hayatı da hafifti. Annesi kapının önündeydi. Bir şey sormadı, bir şey söylemedi. Çünkü bazı gidişler konuşulmaz. Otobüs ağır ağır hareket etti. Ferdi camdan dışarı baktı. Toprak geride kaldı, pamuk tarlaları küçüldü. İstanbul büyüdü. Şehir kalabalıktı, gürültülüydü. Kimse kimseye bakmıyordu. Ferdi yürüdü. Elinde çanta. Etrafında binlerce insan. Ama o yalnızdı. Bir müzik dükkanına girdi. Şarkı söylemek istiyorum dedi. Adam yüzüne bile bakmadı. Kaset bırak dedi. Ferdi'nin kaseti yoktu. Bir dükkan daha. Bir cevap daha. Bakarız dediler. Ama kimse bakmadı. Akşam oldu. Ferdi bir bankta oturdu. Çantasını yanına koydu. İlk kez korktu. Ama geri dönmedi. Çünkü bazı insanlar hayal kurmayı bırakırsa gerçekten kaybolur. Ferdi o gece İstanbul'da uyudu. Ama rüyasında hala pamuk tarlaları vardı. Bu şehir onu tanımıyordu. Ama o bu şehirden vazgeçmiyordu.